İdeal uyku düzeninden bahsedebilmek için birkaç parametreyi birlikte değerlendirmek gerekir. Öncelikle uykuya yatış saati ve uykuya dalış süresini göz önünde bulundurursak, normal insanların on ila otuz dakika arasında uykuya dalabilmeleri gerekir. on dakikanın altında eğer uykuya dalıyorsak o zaman bir aşırı uyku halinden bahsedebiliriz. otuz dakikadan daha uzun süreyle, e, süreye ihtiyaç duyuyorsak uykuya dalmak için o zaman da bir uykuya dalma probleminden bahsedebiliriz. Normal insanlar gece boyunca e, uyanmadan, belki ileri yaşlarda bir kez tuvalete gitmeyi normal kabul edebiliriz. Bunun için uyanmayı normal kabul edebiliriz ama geceliğin uyanmadan deliksiz bir uykuyla sabahleyin kendilerinden ve kendilerini dinç hissedecek şekilde uyanmalarından e, söz edilir. Eğer sabah kalktığınızda yorgun hissediyorsanız, uyanmakta güçlük çekiyorsanız, kendiliğinizden uyanamıyorsanız o zaman geceliğin ideal bir uykunuz olduğundan bahsetmek zordur. Bir başka parametre ise ideal uyumuş bir insanın ertesi günü uykusu gelmeden akşama kadar sürdürebilmesidir. Gün içinde zaman zaman uyuklamak, gün içinde zaman zaman esnemek, gün içinde konsantrasyon bozuklukları yaşamak geceliğin ideal uyku uyumadığının başka bir belirtisidir. Dolayısıyla insanların çoğunluğu yaklaşık yedi sekiz saat bir süreye ihtiyaç duyduğunu düşünürsek on dakikada uykuya dalıp yedi sekiz saat deliksiz uyuduktan sonra sabahleyin dinlenmiş, kendilerini iyi hisseder bir şekilde uyanırlarsa ideal bir uykuları olduğunu, hele de gündüz uykuları gelmeden sürdürebiliyorlarsa mükemmel bir uykuları olduğundan bahsedebiliriz. Bunun tersi ise mutlaka bir uyku problemi olduğunu düşündürür ki bir uyku bozuklukları uzmanı tarafından incelenmelerini gerektirir.